Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan anlatılır. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Kıyamet gününde üç kişi ilk olarak sorguya çekilir. Birincisi cihat esnasında ölen kimsedir ki Allah'ın huzuruna getirilir ve Allah kendisine verilmiş olan nimetleri önüne serer. O da bunlara nail olduğunu itiraf eder. Bunun üzerine Allah kendisine bu mazhar olduğun nimetler içerisindeyken ne yaptın? Ben sana bunları verdim, sen ne yaptın diye sorar. O da senin yolunda şehit oluncaya kadar savaştım cevabını verir. Allahu Teala, yalan söylüyorsun. Sen yiğit desinler diye savaştın ve sana yiğit dediler. Dediler de mükafatını aldın. Sonra meleklerin kendisini almalarını emreder ve yüzüstü sürüklenerek cehenneme atılır. İkincisi, ilim tahsil edip başkasına da öğreten ve Kur'an okuyan kimsedir ki bu da Allah'ın huzuruna getirilir ve Allah kendisine verilmiş olan nimetleri bir bir sayar ve önüne serer. O da bunları tasdik eder ve Allah kendisine bu eriştiğin nimetler içerisinde ne yaptın diye sorar. O da ilim tahsil ettim, ilmi başkasına öğrettim ve senin rızan için Kur'an okudum diye karşılık verince Allah kendisine yalan söylüyorsun. Sen ilmi alim desinler diye öğrendin. Kur'an'ı da güzel Kur'an okuyan kişi desinler diye okudun. Ve sana böyle dediler de mükafatını aldın. Sonra meleklere kendisini almalarını emreder ve yüzüstü süründürülerek cehenneme atılır. Üçüncüsü de Allah'ın kendisine bolluk verdiği malların her çeşidini ihsan ettiği kimsedir ki Allah'ın huzuruna getirilir ve Allah kendisine verilen nimetleri karşısına çıkarır. O da bütün bunların kendisine verildiğini kabul eder ve Allah sorar.
Şu nail olduğun nimetlerle ne yaptın der. O da verilmesini istediğin ne kadar yer varsa hep o yerlerde ve o yolda dağıttım diye cevap verir. Allahu Teala sen de yalan söylüyorsun. Sen bütün bunları kendine ne cömert adam dedirtmek için yaptın ve sana böyle dediler de der. Sonra meleklere onu almalarını emreder ve yüzüstü sürüklendirilerek o da cehenneme atılır. Müslim, Tirmizi ve Nesai'de bu kıssa geçer. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm.